Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayvanat bahçesine gidiyoruz. Biz bir kere daha, biz ikinci kez gidiyoruz ya da öyle hatırlıyoruz.
Arkadaşlar gelin size bir şey göstereceğim.
Ben flamingo, aslan falan gördüm.
Arkadaşlar gelin.
Kaplumbağalar, aslan ve kaplanlar var.
Bir dakika bebeğim. Geliyoruz. Ablanın lafını bitirmesini bekliyoruz.
Aslanla kaplanlar var. Kafeste oldukları için bir şey yapamazlar. Lamalar var. Böyle alacaklar annemin yüzüne. Bir kere almıştılar, annemin yüzüne tükürmüştür.
Uydurdun şu an. Şu an bir şey yok.
Hayır, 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 hatırlıyorum, vallahi öyleydi. Babamın yüzüne tükürdü.
Hayır ya. Bunu siz nereden duydunuz? Öyle bir şey yok.
Hayır, biz hatırlıyoruz.
Nereden uyduruyorsun İkra? Şu an uyduruyorsun.
Annem de bir kere hayvanat bahçesinde şey yapmıştı. Bir tane oyun manken geyik vardı, onun üstüne binmişti, fotoğrafı duruyor.
Aa işte evet tamam, orası Bulgaristan'da bebeğim.
Evet.
Tamam evet gittik. Buraya gelmeden önce bir sene önce gittik. Güzel ama bu onun çok çok daha güzeli, daha büyüğü.
Evet.
Bakalım neler yaşayacağız bugün.
Lama, flamingo var.
Arkadaşlar.
Aslan, kaplan.
Kaplan var mı? Aslan kaplan var mı bilmiyorum.
Babam söyledi.
Ama zebra falan varmış. Ağlar, örümcek ağları var burada doğru.
Evet.
Bak şurada hep yuvaları var onun. Neden böyle toplamıyorlar, temizlemiyorlar?
Evet.
Vardır bir sebepleri bence.
Evet. Görün bakın buralarda da var.
Arkadaşımı gördüm. Hani arkadaşını gördüm.
Evet, kahve içiyorlar, sohbet ediyorlar İkra.
Nerede?
Orada. Bak arkadaşıyla birlikte örümcekler orada kahve içiyorlar ve sohbet ediyorlar. <laughs> Hadi rahatsız etmeyelim onları. Arabaya gidelim.
Arkadaşlar bahçeye geldim.
Minyatürsünüz.
Bakar mısınız?
Her şey var. Bir gör bak. Şu an neredeyiz biliyor musun?
Kaktüsler bu. Anne bak. Mama schau mal. Das für mein Cat auch.
Uuu, gel burada resim çekilelim. Poz ver.
Bundan bende var.
Poz ver.
Çok nadir bunlar ya.
Şunlar anne bak, yapışık taşlar var.
Allah Allah, bu taşlar neymiş acaba?
Bunlar kaktüs Ecrin bunlar.
Anne bak bak bak.
Hayır, onlar kaktüsmüş.
Evet şunlar kaktüs.
Bak şunlar kaktüsmüş.
Bak burada da var, burada da var
Evet onların hepsi kaktüs
Bunlar kaktüs.
kaktüs.
onlar. Evet.
Bakar mısın kaktüsün büyüklüğüne için?
Oh, evet. Hadi gelin arkadaşlar, şunlara bakın.
Bir gün ne yapacaksın biliyor musun abla?
Arkadaşlar gelin koşun arkadaşlar, koşun.
Bir gün alacaksın ya sabah.
Hayır.
Aa,
Dokunma dokunma
Dokunma
lütfen Diken.
ona Dokunma, zehirli de olabilir ha.
Çok büyükler.
Anne bak bunlara bak.
Dikkat et.
Anne. Mama schau mal, dahinter ein kleine. Mama da auch eine.
Ecrin, kokuyu alıyor musun? Nasıl kokuyor?
Evet anne bak balık var. Timsah bile. Aynı ormandayız.
Ecrin, yağmur ormanlarına düştük. Ne yapacağız şimdi?
Anne bunun içi suyla dolu. Bakın.
Evet.
İndireyim seni, yavaş yavaş indireyim. Bir defa
Beyaz şeyin üstünde su.
Özlem öyle şey.
Hoşuna giden bir şeyler varsa.
Çok güzel.
Daha uzak.
Şu bir
Gideceğiz.
Şuna bak.
Lamalar nerede bakayım? İzin ver bana, sen anneye bak. Anne. Sen anneye bak, ben anneye bebeğim seni.
Gelin bakın oralara.
İşte burada.
Şu meyvelere bakın arkadaşlar.
Lama burada. Ve biz buradayız.
çiçek onlar bebeğim.
Daha çıkmadık. Çıkacağız birazdan, tamam mı?
Pembe çiçek.
Ya.
Bayıldı.
Anne şu kaba bak. Aa, burnunu aldı gibi.
Bir şey diyeceğim. O bir şey, onun adını okuyamıyorum ama o ilginç bir şey.
Bunlar orkide çeşitleri Özlem.
Bunlar değil mi?
Ha, hepsi orkide çeşidi.
Aynen.
Ama en güzel kısma geçiyoruz. Mama, yani şimdi go.
What? Oo. <gasps> Muhteşem bir yer.
Buraya geldik. Olduğumuz yer anne şu an bak neresi? Biz şu an neredeyiz biliyor musun? Burada. Koşun.
Şuraya bakar mısın Ecrin? Apa bakar mısın? <gasps> Bayılacaksın. Koşun, balıklar var. Koş koş koş.
Kocaman balıklar.
Kocaman balıklar var. Koş.
Aa, güzel. Ay koş, asıl burası muhteşem. Kocaman balıklar var.
Gördün mü? Ağaçların arasında orada içeride balık oluyor.
Kocaman. Baba koş.
Aa, onları görmedik.
Yılan balıkları mı onlar?
Hayır, bunlar Japon.
Hayır. Evet yok. Aa, orada yılan balığı var.
Evet. Yok ki, Japon balığı o.
Hayır, o yılan balığı.
Ya.
Japon değil mi?
Japon ciklet değil mi Japon? Çok büyük.
Baba orada yılan balığı var. Hadi gelin diğer. Bak baba orada yılan balığı. Hadi arkadaşlar gelin diğer
Yılan balığı değil.
Japon balığı bebeğim.
Göreceğiz, Japon yılan balığı da.
taraflara bakalım.
Evet, yağmur ormanlarının.
Ormanlarındayız şu an. <laughs> Kaybolduk.
Muz ağacı, muzlar var.
Gerçekten mi?
Evet, muz ağacı bakayım.
Muz ağacı mı bu?
Evet.
Evet, muzlar var tepesinde.
Göreceğiz.
Göremiyorum şu an muzları. Nerede?
Şurada.
Burada görmüyor musun?
Hayır. Ha, gördüm.
Şu. Ya.
Tamam, şimdi gördüm.
Ben de görüyorum.
Bunlar da biber. Kızlar gördünüz mü?
Evet.
Bakın biberler.
Yeşil. Biber mi?
Şunlar minik biberler.
Ama çıkma yukarıya. Ellemeyin, ellemeyin. Ellemek yok. Kimse ellemiyor. Dikkat ediyoruz, ellemiyoruz. Şimdi herkes ellerse bu tarafa atlasana İkra. İkra yola in, in yola. Hı. Şu güzelliklere bak. Bunları şeye gönder. Abiye gönder.
Abi biliyordur burayı ya.
O şey için diyor ya, bahçe <clears throat> kuş ya.
Anne bak hepsi tek ayak duruyor. Ben de öyle duruyorum.
Aa evet.
Ne işte? Also deine Tisch. <laughs> Bak kafasını suya sok. <laughs> Yemek arıyorlar. Kafayı suya sokup yemek arıyor. Biri de böyle ısırıyor kendini kaşıyor. Bakın. <laughs>
Penguenlere gidiyormuş burası. İkra koş, penguenler var.
Penguenlere gel. Aa, yüzüyorlar anne, yüzüyorlar. Anne yüzüyor.
Bağırmayın be.
Merhaba. Anne. <laughs> Merhaba. Merhaba abi. Hadi.
Nasıl?
Evet.
Yavaş, korkma sonra.
Nereye geldin?
İçeriden her an bir şey çıkabilir.
Aa, korktum.
Her yap oraya.
Aa çok güzel burası da.
Anne burada ne var?
Gel. Yavaş penguenlere geçeceğiz.
Penguenler mi bağırıyor? Aa oradakiler çok farklı. Kırmızılar görüyor musun? Onlar bağırıyor.
Anne bak şunlara. Yemleri var. Hadi gelin artık.
Ecrin uyuyorlar baksana orada.
Ayakta uyuyorlar, şuna bak. Anne bak biri ayakta uyuyor. Biri ayakta uyuyor.
Bak sana bakıyor Ecrin. El sallama.
<laughs> Merhaba. Ay şu ne yiyor? Gel. Ay şuna bak ayakta uyuyor. Hadi gidelim diğer tarafa. Anne yukarıda pembe.
En yukarı zıpla. En yukarı 10 metre. Kanguru gibi zıplaman gerekiyor canım. En yukarı. Hadi bakalım.
Eine was so nett.
En yukarı.
Gel Ece gel. Yukarı daha
Yorulana kadar. <laughs>
ortaya ama. Yorulma, daha yolumuz çok var.
Çıktım.
Yolun güzelliğine bak. Hadi gel.
Evet, acık.
Oradan gidelim.
Acık. Arkadaşlar biz ne bulduk?
O bizi buldu Ecrin.
<laughs> Tüylerine bakar mısınız? Her yer tüy saçılmış.
Döküyor annem, tüy döküyor.
Bunu çok beğendim Özlem.
Anne şunu yerken yiyişine bak. Ayağını ne yapmış? <laughs> Asıl şuraya bakın. Şurayı göster.
Bak burası çok güzel Ecrin, buraya göstereyim.
Evet. Bak. Şurayı göstersem. Şurayı, ördeklere bak.
Nerede ördek var ya? Ben göremiyorum.
Tamam. Baba.
Ha gördüm.
Ay gözünü vurdu. Hadi gelin arkadaşlar, başka tarafımızda var.
Hadi yanıma gel.
Ecrin sen bu renkli sarıyı gördün mü? Gel.
Evet, balık duruyor.
Evet, Memo. Memo. Ya Dori.
Evet, bak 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 balık.
Çanakkale'de suyun altına yüzeceğiz, suyun altına gireceğiz.
Evet. Balık, evet.
Bunlar gelip elimizden bizim kestane alacak.
Aa. Aa.
Evet. Hadi gel.
Merhaba. Değişik bir şey.
Bak. Vatoz nerede? Vatoz.
Bak orada gidiyor. Neredeler? Burada ne var? Baba bacak ne? Arkadaşlar bunun krokodil. Anne burada kaplumbağa var.
Ne var?
Nerede?
Telefonu düşürme bak.
Sen lange.
Bak burada. Kocaman bir herhalde.
Sen lange. Kuyruğunu bile görebiliyorum. Her tarafa gidelim. Anne ayak izlerine bak timsahın. Timsahın ayak izleri. Ben bayılıyorum.
Bayılma bayılma gel. <laughs>
Korkunç ama. Arkadaşlar şimdi Amazon'dayız.
Amazon değil, Amazon ormanlarındayız ve
Kurbağalar var.
Gerçekten Amazon ormanlarıymış.
Amazon ormanlarındaki maymun var mı orada?
Kurbağalar. Aa bakın.
Bakın şelale var.
Bak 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 bak. Sincap maymunu nerede? Maymuna benziyor ama.
Aa, maymun
Gözük.
Oo, sincap maymunu.
gerçekten maymun.
Baksana gelsene.
Küçük şelale var. Dokunayım mı suyuna?
Dokun.
Basabilirsin, bas geç. Şu Amazonlardan gelmiş.
Ben şelale var demedim mi?
Ha yılan var mı? Su yılanı. İkra. Bak suyu, Ecrin koş koş, suyun içinde yılan var arkada.
Oo, kocaman.
Anne daha neler var bak sen bak.
Oğlum.
Aa, baba.
Burası da artık aslanların olduğu bölüm sanıyorum.
Arkadaşlar bizimkileri kandırdım. Sadece suyun yanına dinlenmeye getirdim. Suda hiçbir şey yok.
<laughs> Aslında hiçbir şey yok.
İkra, ne?
Bak karşıda kocaman bir orman var.
Aslanlara gidiyoruz.
Oraya gidiyoruz şu an, farkında mısınız?
Evet, ormana gideceğiz, evet.
Evet.
Ece bak karşıda ağaçları görüyor musun?
İkra.
Aa, evet.
O ormana gidiyoruz şu an.
Ormanda kaplanla aslanlar.
Şu ana kadar gördüğün ilginç yerler içinde
Örümcekler.
örümceklerden mi en çok korktun?
Evet.
Apa bağıran ne? Bağıran ne apa? Aa. Ecrin bağıran ne böyle?
Fok.
Fok mu? Gerçekten.
Bence fok.
Çok bağırdı. Sizin neymiş böyle bağıran?
Ha, şurada tepede maymun.
Maymun muymuş?
Eşek, eşek.
<laughs>
Warte, ich nehme das mal auf. Anne ben video çekeceğim, ver kendim. Ver hadi. Arkadaşlar tepede. Arkadaşlar cep maymunları hem de yavru, bakın şu an yemek yiyor. Ay çok tatlı. Bakın yukarıda bir tane var, ne yapıyor?
Hatırlıyor musun?
Annesi bu. <laughs> Ay şey yavrusu bu.
Evet. Hadi arkadaşlar.
İki taneler, iki taneler.
Bir tane burada da var bak. Bitte. Come.
Nay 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 nay. Nay nay.
Kalktı.
Oy.
Hiç bu kadar yakından hayatınızda gördünüz mü leopar?
Aa.
İşte görüyorsunuz ya.
Oğlum ilk defa leopar görüyoruz biz.
Ben de.
Yakını uzağı mı var? İlk defa leopar.
Hiç yabancı gelmedi bana.
Nay nay nay.
Bak radarıma girme, seni yakarım.
Nay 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 nay.
Come come.
Nay nay nay.
İkra.
Çok korkuyorum.
Niye korkuyor?
Ya ayı diye korkuyorum babam ayı.
Ben diyorum ki maymun var.
Ben değil.
Varmış.
Maymun.
Maymun varmış değil mi? Ben dedim size.
Yok.
Evet maymun bak yatıyor orada bir tane.
Pia, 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 Pia. Pia, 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 Pia.
İkra.
Yana geldi.
Annen ablanın bitlerini ayıklıyor.
Yana geldi. Pa. Pa, pa, pa. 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 Pia. Pa. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa.
Lezzetli geliyordur onlara da. <laughs>
Ne? Yiyor mu onları?
Das die Haut auch
Aa, evet yiyormuş.
Akşama bir de masaj yaptırırız. Tamam.
Ne yiyor anne?
Bitleri yiyor.
Açtığımız.
Aşkım sadece ayaklarını görüyorum.
Sırtını görmüyor musun?
Evet, sadece sırtını görüyorum.
Ay bunlar sarı mı ya? Hem çizgili olur hem de turuncu olurdu ya.
Lizzie, guck mal da.
En büyük yer oranı onun ama Ecrin. En büyük yer onun.
Evet.
Bakar mısın?
Kral olduğu için ormanın kralı.
Gerçekten kral gibi muamele yapmışlar yani, değil mi?
Ormanların kralı olduğu için.
İki tane var.
Bir çift var evet.
Evet, iki tane.
Hello. İkra, arıya dikkat et.
Ecrin.
Kız.
Ecrin.
Aslanlar arkada.
Bir filler kaldı değil mi şimdi? En merak ettiklerimizden.
Aslanla kaplan nerede? Kaplan.
Biz kaplanı geçmişiz. Hani merak etmiyoruz diye bakmadık ya.
Aa doğru.
<laughs> O kadar yorulduk ki, değil mi Ecrin?
Aa,
Kaç saattir? Bak burada var, 6 saattir buradayız biz şu an.
evet.
6 saattir yürüyoruz. O kadar büyük bir hayvanat bahçesi. <gasps> Ecrin, filler karşıda.
Ne oldu?
Ya.
Bakın buradan çok yakından gözüküyorlar. İkra bak.
Gülüyorlar yalnız. Anne yukarıya çıkıyorum ben.
Gel öteki tarafa dönelim.
Tuvalet değil mi orası?
Galiba.
Hayır, değil.
Oben. Er hat richtig dabei hochgeschmissen und gefangen, so richtig.
Guarda mo.
Ja, wo ist dein Ball?
Guarda. Ih, fa pipì, vedi? Vedi?
Yemin ederim yürüyor. Yemin ederim yürüyor.
Canlı şu an.
Oğlum nasıl canlı? Ayaklarını kaldırmış.
<laughs> Ya bak kuyruğu oynuyor, görüyor musun?
Dalga mı geçiyorsun?
Totosu oynuyor. Isırır vallahi. Ya.
Yapay mı gerçek mi? Doğruyu söyle.
Gerçek. Vallahi gerçek.
Elle elinle.
Be elleme lan, totosu oynuyor, korkuyorum.
<laughs>
Giraffen. Mama, schau mal auf den da, Mami. Schau mal. Okay. Anne bak, başka bir hayvan daha giriyor oraya. Birlikte arkadaşlar galiba.
Tabii canım.
<laughs> Baksana girdi, dondu bakıyor. Bir tek dondu bakıyor.
Kızım biz nasıl farklı türlerle <laughs> arkadaş takımlarla.
<laughs> Hadi gidelim, yürü ya, yürü gidelim ya. Hadi yürü gidelim hadi. Anne daha gözlerime hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben şimdi parkura gidiyorum.
Apo sen hikayeye dikkat etsen olur mu? Ben Ecrin'e bakıyorum çünkü.
Düşmez ki İkra.
Botlarla rahat edemeyebilir.
Önce yukarı çık. Yes. Yapabilirsin ha. Botlarla çık. Botlarla korkma. Botlar daha rahat ayağını atarsın.
Çubuklar ayağına batar kızım.
Yok yok.
Alles gut? Wir müssen gehen.
Ha, iyiymiş tamam. Çocuğa eli ne kadar kötü düştü. Çekiyorum.
Ayağını öne atabilirsin öteki ayağını. Ayağını buraya bak. Dengeyi bozma. Tamam mı?
Mama.
Ja, Herr Junge, jetzt. Ecrin, burada kunduz var. İkra nerede? Çağır, kunduz var burada.
Schau mal, Baby. Oh.
Das sind Baby. Baby
Du kannst da kurz rein. Sakın parmaklarını verme.
Ben görmüştüm orada.
Hareket etme.
Onu söyleyecektim ama söyleyemedim. Ben ne olduğunu anladım galiba. Ne bir
Vermem ki. Ha vermem.
Dur Ecrin, bir tane de versin.
<laughs> bak suya düştü ondan. Ay yeter hadi.
Hadi gidelim. Let's go.
Yalnız arkadaşlar bakıcı geldi, kimse böyle <laughs> göremez.
Hadi gidelim.
Ver.
Ecrin gel akbabalara bak.
Baba.
Alo?
Hallo, wie heißt du? Merhaba Akbaba.
Çok güzel.
Ya ben çok
İkra bak ne yiyor. Gördün mü? <laughs> Ecrin orada kal, korkutma.
Bu kaybetti şeyini stres yaptı.
Çok stres yapıyorlar, çok heyecan yapıyorlar.
Bak kaybetti sandı, stres yaptı.
<laughs> Bizden korktu. Kıpırdamayın. Okay.
<laughs>
Daha güzel, buradan daha güzel bir yer olamaz. Hadi gidelim.
Çok güzel burası. Şimdi bahçesine geldik.
Evet, babama bak. İkra niye vuruyor ki?
Muhteşem. İkram botla çiçeklere vurma lütfen.
Ay anne hangi gül bu orada?
Bakar mısın? Göl aşağıda. Göle aşık olacaksınız.
Aa gördüm gölü.
Bakın şurada da çok güzel var. Bir tane küçük mü?
Evet.
Ama küçük, benim gösterdiğim büyük.
Evet gördüm değil mi?
Sen gördün mü aşağı yeni gölü?
Evet şurada.
Ha bak kocaman. Ona bayılacaksın.
Gelin bakalım, tamamını göremedim. Koşun. Ay ayaklarım acıyor ama daha gerek yok.
Yemin ederim ayakların ağrıyor. Neden?
Gelin.
Çünkü 6 saattir geziyoruz.
Ben
Bakayım.
Bakın su. Şuradan aldım.
Ha orada çeşme var bebeğim, oradan akıyor. Islatmayın kendinizi. Hadi gelin.
Hadi gidelim. Hadi.
Baban nerede kızım?
Yalada.
İkra koş.
Baba gitti. Her çiçekleriyle donatılmış.
Bakar mısın ne kadar büyükler.
Bakar mısınız? Altında teller var çünkü.
Yok şey, evet derin değilmiş. Hayır o taraflar derin.
Evet.
O taraflar derin.
Evet.
Düşme ihtimaline karşı muhtemelen bunları.
Evet. Evet.
Koruma diye koymuşlar.
İkra kaç kaç. Hayır düşersin.
Düşersin İkra.
Arkadaşlar gelin. Bakar mısınız? Bu çiçeklere asıl ben bayıldım.
Vardır onların türü de biz anlamıyoruz kızım.
Bakar mısınız şuna?
Çok güzel.
Kafam kadar.
Özlem, girdiğimiz kapı burada.
Hangi kapı?
Girdiğimiz kapı önümüz.
Girdiğimiz derken? Ha, bu muhteşem bu göl ya gerçekten.
Parka girdiğimiz.
Çok beğendim.
Nilüfer, her yer nilüfer.
Sen bu tarafları gördün mü?
İkra aynen düşersin. Hayır, oturun biraz hava alalım, yakınız zaten kapıya.
Aa geldik mi?
Hadi. Yer misin İkra?
<laughs> Arkadaşlar bakın karşıda neyi var ve orada ördekler var. Bakın biri bize geliyor. Merhaba. Gideyim mi yanına?
Yok kaçarsan gider. Ya da seni kovalar, ikisinden biri.
Gideceğim.
O riski almayalım, gel. Resmen labirent gibi bak.
Evet. Gelin biraz.
Aa, orası da su yeri ya. Hadi gelin.
Hadi biraz labirenti gezelim ya. Biraz labirenti gezelim hadi.
Labirent gibi. Hayır hayır, şuraya bakıyoruz gidiyoruz.
Yok gezelim.
Geç önümden hadi.
Balıklar var mıdır?
Yok timsahlar var burada.
Bak koruma koymuşlar derin burası.
Derin burası bak. İkra koş. İki bu güzel yolda.
İşte dur. Bir. Hayır, 3 demedim.
Baba nerede?
Vallahi 1, 2, 3 demedim.
Olsun bir şey olmaz.
Hayır hayır.
Maksat eğlenmek.
Hayır gel.
Kızım. Tamam hadi.
1, 2, 3.
Önden başladın canım.
Hey, ama bu olmadı.
Gel İkra gel. Ben onu tutacağım. Gel. Koş. İkra buradayız gel.
Dokunsana.
İkra.
Bekle anne bir şey yapacağım.
Ne bu Ecrin? Şey, yaprağın üstüne su dolmuş. Çok tatlı bir görüntü çıkmış ortaya.
Bekle. Şimdi bir şey oldu. Nasıl yapacağım? Dün güzel vorbeigelaufen. Ya.
Arkadaşlarım bugünkü maceramızın daha sonuna geldik. Bunu yükleyince izlediğinize inanamayacaksınız. Hadi bay bay. Başlayalım diyecektim ama.